Sinema Tutkunu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için iki bin on yedide vizyona girmiş en iyi on beş filmi derledim. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. iki bin on yedinin sonuna geldik. Bu yıl film ve dizi anlamında gayet başarılı bir yıldı. Fakat üzücü olaylar da yaşanmadı değil. Yeni Recep İvedik vakaları, ne olduğunu anlamadığım şeyler ama en önemlisi de YouTuber film denemeleri bu yıla damga vurdu. Hatta biri o kadar çok beğenildi ki I M D B'den bir alıp ikincisi çekilen ilk film olma unvanını kazandı. Hazır olun, iki bin on sekiz Haziran'da Cumali Ceber iki geliyor.
No! No! No!
Tabi güzel şeyler de oldu. Filmler ve Filmler kanalının yapımcılığını üstlendiği Hile dizisi gayet başarılı ilerliyor. Süper bir dizi mi? Tabii ki eksikleri var. Ama ben bu eksiklerin de en yakın zamanda kapanacağını düşünüyorum. Eğer bu yıl film izlemeye pek fazla zamanınız olmadıysa ya da istediğiniz filmleri bulamadıysanız bu listedeki filmleri izlemeniz yeterli. iki bin on yedinin kısa bir özetine geçmiş olursunuz. Fakat şu uyarıyı da yapmadan videoya geçmek istemiyorum. Bu liste tamamen şahsıma ait bir liste. I M D B beyaz perde eleştirmenlerine göre hazırlanmış bir liste değil ve on beş filmle kısıtlı olduğu için listeye alamadığım onlarca film oldu. Bu yüzden beklediğiniz filmler listede yer almıyorsa yorum olarak belirtmeyi unutmayın. D C'nin bugüne kadar yaptığı en iyi filmdi. Aksiyon sahneleri, kullanılan efektler, temponun düştüğü anlardaki başarılı oyunculuklar ama en önemlisi de D C'nin bugüne kadar başaramadığı konu bütünlüğü ve derinliği gayet başarılıydı. Gal Gadot da Wonder Woman karakterini gayet iyi canlandırmıştı. Kısacası bu film iki bin on yedide D C'yi ipten aldı diyebiliriz. Yoksa gidişat hiç iyi değildi. Şüphesiz yılın en güzel görsellerine sahip filmi Wind River'dı. Aslında konu olarak klasik ağır ilerleyen bir suç dram filmi gibi gözükse de çıtanın çok üstündeydi. Nedeni ise inanılmaz oyunculuklar ve içinizi huzurla dolduracak kar temalı görüntüler. Duygu ancak bu kadar güzel seyirciye aktarılabilir. Ufak tefek eksikler dışında izlemenizi tavsiye ederim.
You are not ugly, Augie.
You just have to say that because you're my mom.
Because I'm your mom, it counts the most because I know you the most.
Kesinlikle yılın en duygusal filmlerinden biriydi ve bu listedeki yerini de sonuna kadar hak ediyor. Yüzünde ağır bir deformasyon bulunduran Pullman'ın sadece kendisini normal hissetmek için elinden geleni yapmasını konu alıyor. Film zaten acıklı, oyunculuklar da çok başarılı olunca izlenmesi gereken bir film ortaya çıkmış.
So much has happened since I last saw you. I lost my hammer, like yesterday, so that's still pretty fresh.
Açıkçası bu filmi seven de gömen de çok oldu. Karşı çıkanlar görsel efektler ya da oyunculuklardan dolayı değil, zaten bu kısımlara kimsenin sözü yok çünkü çok başarılıydı. Thor'un şebek tanrısı olmaması gerektiğini düşündükleri için eleştirdiler. Haklı oldukları yönler var. Fakat şu bir gerçek, Deadpool'dan sonra çıkan en komik süper kahraman filmiydi. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim.
Okay, I warned you, one drip and you're out.
Oh, come on!
Hazırlanan diğer listelerde olmayan bir filmdi. Ben haksızlık yapıldığını düşünüyorum çünkü duygusu bol, oyunculukları sağlam, her şeyle çok yerinde dört dörtlük bir yapımdı. Film altı yaşındaki Mum ve ekibinin yaz tatilinde başından geçen umut ve macera dolu olayları anlatıyor. Konu sizi pek sarmamış ya da basit gelmiş olabilir. Ama ön yargılı olmadan izlerseniz bana hak vereceksiniz. Kesinlikle izlemeye değer bir film.
You give and you give. It's just never enough.
Şu ana kadar dramdan, komediden ve aksiyondan bahsettik. Fakat Mother, yılın en orijinal, yaşam dolu ve düşündüren filmlerinden biri. Kesinlikle alışagelmişin dışında, her şeyin normal başlayıp bir komşuyla beraber yüz seksen derece değiştiği, gerilim dolu, oyunculuklarıyla kendisinden uzun yıllar bahsettirecek inanılmaz bir yapım. Başka söze gerek yok herhalde. Bu listedeki yerini fazlasıyla hak ediyor.
If I told you about her, the princess without voice, what would I say?
Bu filme bir nevi güzel ve çirkin masalı diyebiliriz. Gizli ve güvenlikli bir devlet laboratuvarında temizlikçi olarak çalışan Elisa'nın su içinde tutulan bir deniz yaratığına aşık olmasını ve onu oradan kurtarmaya çalışmasını anlatıyor. Sadece yirmi milyon dolarla çekilmiş, duygusu yüksek, konusu sağlam, görüntüleri inanılmaz, fantezik bir film. Şu an açın izleyin. Cidden bu yıl izlerken en çok zevk aldığım filmlerden biriydi.
Bill, if you'll come with me, you'll float too. You'll float too. <laughs> You'll float too. You'll float too. You'll float too!
Bu filmi konuşurken Stephen King'ten bahsetmemek olmaz. Esaretin Bedeli, Yeşil Yol ve It gibi inanılmaz filmleri kaleme almış bir üstad. Bu film aslında ilk olarak bin dokuz yüz doksanda mini dizi formatında Stephen King kitabından uyarlanmıştı. iki bin on yedide bir kez daha çekilerek izleyici karşısına sunuldu. Tek cümleyle son zamanların en iyi gerçek korku filmi diyebilirim. Ucuz numaralar, saçma şeyler yok. Korku filmleri izlemeyi seviyorsanız kaçırmayın derim. İkinci bölümü iki bin on dokuzda vizyonda olacak.
When's our next retreat?
What, next mission? We'll call you. All right? That's not a hug. I'm just grabbing the door for you. We're not there yet. All right, kid. Good luck out there.
Bugüne kadar bir sürü Spider-Man filmi çekildi ve bence tartışmasız en iyisi bu olmuş. Tom Holland'ın başta bu role uygun olup olmadığı konusunda kararsızdım. Fakat cuk oturmuş ve oyunculuğu da cidden başarılıydı. Şaşırtmadı desem yalan olur, bu kadarını beklemiyordum. Filme gelince çok fazla güldüm. Cidden eğlenceliydi. Aynı zamanda aksiyon sahneleri, efektler, oyunculuklar ve konu bütünlüğü gayet yerindeydi. Kim ne derse desin bu listedeki yerini kesinlikle hak eden bir film.
It's town, Greg. They don't want me.
Wish we could just make our own movie.
That great idea.
James Franco belki de hayatında yaptığı en iyi filmi yapmış olabilir. Dave Franco yani kardeşiyle birlikte aynı filmde rol alması da ayrı bir güzellik katmış. Genel olarak şans eseri tanışan iki kişinin kendi çabalarıyla bir film çekmeyi başarmalarını ve sonrasında gelişen olayları ama en önemlisi de tarihin en kötü filmlerinden biri olarak gösterilen ve garip bir şekilde büyük bir hayran kitlesi de olan The Room'a giden süreç aktarılmaya çalışılmış. Sonuç olarak James Franco hem yönetmen hem de oyuncu olarak mükemmel bir iş çıkarmış. İzlemeye değer bir film. Beyaz Perde'den dört, I M D B'den sekiz buçuk, Tomatoes'tan doksan alarak bütün listelerde ilk elliye yüze giren, bu yıl kendisinden en fazla bahsettiren film şüphesiz Blade Runner oldu. Fazla söze gerek yok. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim.
No. No. No, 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 no.
Yılın en çok geren, gererken de gizemli olaylarıyla düşündüren filmiydi. Bazıları oyunculuklarda sıkıntı var dedi. Fakat ufak tefek eksikler dışında hiçbir sıkıntı yoktu. Gerilim seviyorsanız kaçırmayın derim.
I'm a driver.
Oh, like a chauffeur. Anyone I'd know?
Hacı kesinlikle yılın en çılgın filmiydi. Daha önce denenmemiş kendine has bir tarzı vardı. Fast and Furious kalitesindeki aksiyon sahneleri, filmin her yerinde kullanılan müzikler, konu bütünlüğü, oyunculuklar cidden soluksuz, hiç sıkılmadan izledim. En başta bir filme bu kadar müzik eklemek mantıksız gelebilir. Fakat o kadar iyi entegre edilmiş ki hiç sıkmıyor, aksine müzikler filme bağlıyor insanı. Yılın en farklı filmi demek yanlış olmaz herhalde.
Yine bir Christopher Nolan başyapıtı. Hepimiz bir savaş filmi beklentisiyle gittik ama bulduğumuz şey bundan çok daha fazlasıydı. Bir savaşın bu kadar duygusu yoğun aktarılabileceğini hiç düşünmemiştim. Oyunculuklar ve görüntülerden bahsetmeye gerek bile yok çünkü mükemmeldi. Tek kelimeyle dört dörtlüktü. Kesinlikle izleyin. Aslında bu film birinci sıraya hak ediyor. Fakat herkese hitap eden bir liste hazırlamak için ikinci sıraya koydum.
Feel it.
Logan'ın birinci sırada olmasının nedeni diğer süper kahraman filmlerinden ayrılan yanları. Kesinlikle serinin en dramatik ve bir o kadar da derin filmi. Konusu o kadar iyi aktarılmış ki emin olun bir aksiyon filminden çok daha fazlasını bulacaksınız. Oyunculuklara zaten laf yok çünkü tek kelimeyle süperdi. Aynı zamanda süper kahraman filmlerinin sadece belli bir yaşa hitap ettiği algısını da bu filmle kırdılar. Sadece oturun ve izleyin. Pişman olmayacaksınız. Umarım hazırladığım listeyi beğenmişsinizdir. En başta dediğim gibi on beş filmle kısıtlı olduğu için bu listeye alamadığım onlarca film oldu. Fakat Aile filmini söylemeden geçmek istemiyorum. Listeye alamamış olsam da yılın en iyi filmlerinden biriydi. Unutmadan siz de kendi onunuzu yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bu yılın daha iyi bir yıl olması dileğiyle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.